Evet sevgili dostlar, şu anda Saimbeyli'den selamlar, sevgiler, Kelebekler ülkesindeyiz. Burada Naci Yıldızhan kardeşimin bir denemiş olduğu buğday hasadı zamanı da gelmiş. Kendisini buğdaylarıyla beraber yakaladık. Bakalım ne diyecek Naci Yıldızhan. Evet sevgili Naci Yıldızhan. Kardeş görüyorum biraz buğday denemesi yapmışsın herhalde. Bu ne cinsidir? Neden denedin? Bu Saimbeyli'ye bunu getirmek mi istiyorsun? Bize bir anlatır mısın?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle hoş geldiniz. Bahçemizde çok fazla ot oluyordu sebze ektiğimizde. Geçen yıl böyle bir fikir oluştu. Ekin ektiğimizde otlar ölüyor. Bu amaçla bir hangi buğdayı çeşidini ekmek eksem diye düşündüm.
Yani dur oturalım bakalım. Biraz oturalım. Biraz oturalım.
Tabii ki.
Yani diyorsunuz ki ekin ekilen yerde yabani otlar ölüyor. Bak bu çok önemli bir bilgi.
Kesinlikle.
Sen de o maksatla dedin ki biz hem bahçedeki otları öldürelim hem de
Hem de doğal yollardan buğdayımızı temin edelim diye düşündüm. Bu amaçla bir araştırma yaptım. Adana bölgesine gittiğimde İmamoğlu'nda Adana 99 çeşidini gördüm. Kısa bir bilgiler sorduktan sonra satıcıya almaya karar verdim tohumluk olarak. Daha sonra getirdik ve geçen yıl sonbaharda ekimini yaptık.
yani bu Saimbeyli'de ilk defa denendiğini mi düşünüyorsun?
Ben yani daha önce duymamıştım Saimbeyli'ni. Tabii Çukurova'da çok yaygın ekiliyor ama Adana'da duymamıştım. Düzeltiyorum. Saimbeyli'de duymamıştım ekildiğini. Muhtemelen ilktir diye düşünüyorum. Gayet güzel oldu. Ekinin şöyle özellikleri takriben böyle 1 metre civarında boya ulaşan bir ekim. Bizim bölgemizde sert rüzgarlar olduğu için şey çok önemli. Bu yatmaya dayanıklı bir tür. Şu anda da gördüğünüz hiçbir bölgede yatma yok. Tamamen ayakta kalan, yani dolu, evet, yatabilir tabii ki.
Yani rüzgar vurduğunda uzun boylu olursa yatabiliyor.
Bu yatmaya çok dayanıklı bir tür ve gerçekten de gördüğünüz gibi hiç kesinlikle yatmamış durumda.
Bak şurada şeylerine bakıyorum. Herhalde 40-50 tane var mıdır ne?
Yani şöyle, yani ben baktığımda genellikle 20 civarında görüyorum. 30'lu olan da olabilir. Ortalama ben yani 1'e 10 ile 10 civarında beklentim var ortalaması bunun.
Yani 1'e 10 alırsak çok kıymetlidir diyorsun.
Tabii kesinlikle öyle. Yani bölgemiz için kıymetli. Benim amacım tabii ki bizimki bir hobi düzeyinde bir deneme yaptım. Gayet de başarılı oldu. Şu anda hasat zamanımız geldi. Bu hafta içerisinde bunun hasatını yapacağız. Daha sonra da kesin veriler o zaman çıkacak ama şu anda benim gördüğüm kadarıyla ön bir bilgi olarak gayet iyi olduğunu görüyorum ve umarım şeyden sonra tekrar bunu paylaşacağım sayfamda da. Daha sonra da arzu edenler sonuçlara göre de ekebilirler.
Yani biz Saimbeyli'de yeni bir mahsul deniyormuşuz gibi Bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Çok verimli bir buğday. Kalitesinin yüksek olduğunu söylüyor Naci Yıldızhan kardeşim. Biz de ellerine sağlık diyoruz. İyi ki varsınız. Böyle küçük küçük denemeler sonucunda bölgemizde bir hareket de olur ve bakarsınız verimli bir hal alır. Bunu gören başka insanlar da dener inşallah.
Kesinlikle. Kelebekler Ülkesi'ne selamlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Evet sevgili dostlar, Kelebekler ülkesinde bu defa buğday bitkisiyle sizlerle karşı karşıya geldik. Ne diyelim? İşte buğday böyle.